On tane oğlu oldu. Altısı Yemen'e, dördü de Şam'a yerleşti. Onlar Arap kabilelerinin ecdatlarındandır. Buradan da anlaşılıyor ki Sebe çok eski Arap soylarından biridir. Sebecilerin başı olan Abdullah bin Sebe'nin babasıyla ilişiği yoktur. kırk sekiz. Abdülaziz bin Veliyullahil Dehlevi, Muhtasaril Tuhfe el İsne Aşeriye kitabında İbn Sebe hakkında şöyle buyurmakta. İslam'da en büyük musibetlerden biri de o zamanda Yahudi iblislerinden bir iblisin Müslümanların dini bilgisi az olanlarına musallat olmasıdır. Kendisini Müslüman olarak gösterdi, dini ve Müslümanları kayırdığını, sevdiğini iddia etti. Bu şeytan San'alı Yahudi Abdullah bin Sebe'ydi. İbn Sevda diye adlandırılırdı. Davasını sinsice, tedrici olarak ve akıllıca yayardı. Ulemanın sözlerinden bu kadarını toplamak müyesser oldu. Bunlardan başkaları da çoktur. Hepsi de Yahudi Abdullah bin Sebe'nin hayal değil bir gerçek olduğunu göstermektedir. Öncekilerin eserleriyle yetinmemizin sebebi, olaylara zaman olarak bizden daha çok yakın olmaları, dolayısıyla bizlerden daha iyi bilmeleri, ikinci olarak da onların günümüzde bulunmayan, yok olan kitaplara bakabilmiş olmalarıdır. Yine muasır bilim adamlarından böyle bir şahsın varlığını kabul edenler de çoktur. Bu konuda daha geniş bilgi almak isteyenler, Doktor Ahmet bin Abdullah bin İbrahim el-Zaibi'nin El-Unsuriye Tul Yahudiye ve Asaruhe Fil Müştemal İslami vel Mevkif Minha kitabına bakabilirler. İbn Sebe'nin varlığını kabul eden birçok muasır ilim adamlarına yer vermiştir. Şia'dan İbn Sebe'nin varlığını kabul edenler. bir. Taberi Ebi Muhnif Lut bin Yahya'dan naklen diyor ki, Me'akal bin Kays el-Riyahi, Hazreti Muaviye'nin Kufe valisi olan El-Mugire bin Şuabe'nin Harici el-Müstevrid bin Alfa ve adamlarıyla savaşması için görevlendirdiği zat olup, iftiracı, yalancı ve sebecidir. iki. Doktor Ahmet bin Abdullah bin İbrahim el-Zahibi'nin El-Unsuriye Tul Yahudiye kitabında Esfahani İbn Sebe'nin var olduğunu bildiriyor. üç. El-Naşi el-Ekber'de Mesail el-İmame kitabında şöyle bildiriyor. Bir grup Ali radıyallahu anh'ın ölmediğini, diri olduğunu, Arapları sopasıyla sürmedikçe yola getirmeden de ölmeyecektir dedi. İşte bunlar Abdullah bin Sebe'nin arkadaşları olan Sebecilerdir. Abdullah bin Sebe ise San'alı Yahudiydi ve Medayin'de ikamet etti.
dört. El-Kami, Mekalet ve Firak kitabında haber veriyor. Sahabeye ve Ebu Bekir'e, Ömer'e ve Osman'a ilk uygunsuz söz söyleyen, onları kötüleyen ve onlardan teberri eden Abdullah bin Sebe'dir. Ve bunları kendisine Hazreti Ali'nin emrettiğini iddia etti. Hazreti Ali'nin ölüm haberini getirene şöyle dediler. Yalan söylüyorsun, Allah'ın düşmanı. Bize onun beynini getirsen, öldüğüne yetmiş şahit bulundursan sana yine inanmayız. Ve yine de onun ölmediğini ve öldürülmediğini, ta ki Arapları çomağıyla idare ve hükmetmeden ve yine yeryüzünü tamamen hükmü altına almadan ölmeyecektir. beş. Nubahdi de Firakel Şia kitabında İbn Sebe'nin haberlerini anlatıyor. İbn Sebe, Hazreti Ali'nin ölüm haberini alınca haberciye şöyle dedi. Yalan söylüyorsun Allah'ın düşmanı. Bize onun beynini getirsen, öldüğüne yetmiş şahit bulundursan sana yine inanmayız. O ölmedi ve öldürülmedi. Ta ki Arapları çomağıyla idare ve hükmetmeden ve yine yeryüzünü tamamen hükmü altına almadan ölmeyecektir. Sayfa kırk dörtte de diyor ki, Hazreti Ali aleyhisselamın arkadaşlarından ilim ehli bir grup şöyle dedi. Abdullah bin Sebe Yahudi asıllıydı, sonra Müslüman oldu ve Hazreti Ali'nin taraftarı oldu. Yahudiyken de o Yuşa bin Nun'un Hazreti Musa aleyhisselamın yerine geçecek varisidir derdi. Aynı taşkınlığına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Müslüman olunca da devam etti. Yine ilk önce Hazreti Ali'nin imametinin farz olduğunu, düşmanlarından beri olduğunu o söylemiştir. Nubahdi diyor ki, işte bunun içindir ki Şia'ya muhalif olanlar diyor ki, Rafiziliğin aslı esasları Yahudilikten alınmıştır. altı. Ebu Hatim el-Razi, El-Zine fil Kelimatil İslamiye kitabında diyor ki, Abdullah bin Sebe ve onun söylediğini söyleyen Sebeciler, Hazreti Ali'nin ilah olduğunu ve ölüleri dirilttiğini iddia ederlerdi. yedi. El-Keşi'de Rical kitabında Ebu Cafer Muhammed Bakır senediyle rivayetinde diyor ki, Abdullah bin Sebe kendisinin peygamber olduğunu ve emiril mümininin de haşa Allah olduğunu iddia ederdi. Aynı kitapta bu sözlere benzer sözleriyle Cafer Sadık ve Ali bin Hüseyin'den rivayetler vardır. Bu rivayetlerde Abdullah bin Sebe'yi lanetliyorlar. Hazreti Emir'e böyle söylediği ulaşınca hemen çağırtır ve böyle söyleyip söylemediğini sorar ve itiraf eder, der ki, evet o sensin, benim kalbime senin Allah olduğun ve benim de peygamber olduğum vahyoldu. Hazreti Emir şöyle der, kahrolasın, şeytan seninle alay etmiş, anan seni kaybetsin, Allah canını alsın, hemen bunlara tövbe et dedi.
Kabul etmedi. Bunun üzerine onu üç gün tövbe etmesi için hapsetti. Ama o tövbe etmeyince de onu yaktı. Onu değil arkadaşlarını yaktı. İbn Sebe'yi Medain'e sürdü. sekiz. Ebu Cafer Saduk bin Babuvi el-Kami, Men la Yahdurhul Fıkıh kitabında diyor ki, Abdullah bin Sebe, Hazreti Ali'ye ellerini göğe kaldırarak dua etmesi hususunda itiraz etti. Galiba sen tanrısın, böyle niye dua ediyorsun demek istedi. dokuz. Şeyhel Mufid, Şerh Akaidil Sudur kitabında diyor ki, Müslüman görünenlerden taşkınlar, Hazreti Ali'ye ve zürriyetine peygamberlik ve ilahlık isnat edenler için Emiril Müminin Hazreti Ali yakılarak öldürülmeleri hükmünü verdi. on. Ebu Cafer el-Tusi, Tehzibul Ahkam kitabında diyor ki, İbn Sebe kafir oldu ve taşkınlık gösterdi. on bir. İbni Şehri Aşub'un Menakibi Ali Ebi Talip kitabında İbn Sebe'den bahsedilmektedir. on iki. İbni Ebil Hadid, Şerh Nehcül Belaga kitabında diyor ki, Emiril Müminin öldürüldükten sonra İbn Sebe uygunsuz fikir ve sözlerini aşikare ifade etti ve kendine taraftar edindi. on üç. Hasan bin Ali el-Hilli, Rical kitabında İbn Sebe'nin zayıflardan olduğunu, yani güvenilir olmadığını bildirmektedir. on dört. Şii Zeydi imamlarından İbn-i Mürteda diyor ki, Şiiliğin kaynağı İbn Sebe'dir. Çünkü Nas'la imamlığı meydana çıkaran odur. on beş. Erdibili Camiül Rivat kitabında diyor ki, Melun Taşkın İbn Sebe Hazreti Ali'nin ilah ve peygamber olduğunu iddia ederdi. on altı. El Meclisi Bahrül Envar El Camiatü Lidurari Ehbaril Eimmetül Ethar kitabında İbn Sebe'den bahsetmektedir. on yedi. Nimetullah el-Cezayiri Envarül Numaniye kitabında diyor ki, Abdullah bin Sebe Hazreti Ali'ye radıyallahu anh sen gerçekten ilahsın dedi. Bunun üzerine onu Medain'e sürgün etti. Denildi ki o Müslüman olmadan önce, yani Yahudiyken de Yahudi dinindeki Yuşa bin Nun'a Musa'nın vasisi derdi. Hazreti Ali'ye dediği gibi. on sekiz. Tahir el-Alimi Miratül Envar ve Mişketül Esrar fi Tefsirül Kur'an mukaddemesinde İbn Sebe'den bahsetmektedir.
on dokuz. Memekani Tenkihul Mekal fi Ehvaril Rical kitabında kendinden önceki Şii kaynaklarından bildirdiği birkaç nakiller içinde de İbn Sebe'nin adı geçmektedir. yirmi. Muhammed Hüseyin el-Musferi, İbn Sebe'nin varlığını inkar etmeyen muasır Şialardandır. Ancak Şiilerin onunla bir ilişkisi olmadığını söylüyor. yirmi bir. El-Havanseri de Ravdatül Cinan kitabında İmam Cafer Sadık'ın İbn Sebe'yi yalan ve sahtekarlığından dolayı lanetlediğini bildiriyor.